Dudu Peri.
Efendim Periliçe?
Sana kısa bir ziyarette bulunabilir miyim?
Aa, tabii ki. Buyurun gelin. Taciyle oturuyoruz. Rahatız. Oo, hoş geldiniz.
Bu ne sıcak karşılama böyle?
Vallahi sormayın Periliçem, bana da gül gibi bakıyor, gül gibi.
Bunu neye borçluyuz?
Pakize'den kurtulmamıza. O yok, ben rahatım, kafam rahat.
Geçen gün ona yiyecek su falan göndermişsin.
E yaptım o kadarcık, acıdım. Ama çok aksi davrandı bana. Bir daha da yapmam. Yani çok pardon Periliçem ama siz neden bana öyle benden bir şüpheniz varmış gibi bakıyorsunuz?
Evet, aslında sana bunu söylemem gerekiyor. Gerçek Pakize geldi, sihirle bedenlerimizi değiştirdi. Aslında ben oyum, o da ben dedi.
Ne dedi, ne dedi?
Siz de acaba mı diye beni kontrole geldiniz. Çok sinirlendim. Yalancıya bak. Ben şimdi ona gidip haddini bildireyim.
Dur bekle, şimdi kötü bir şey yapacak, ben de gidiyorum.
Peşini bırakma onun Periliçem.
Pakize! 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 Parmak Pakize! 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 Pakize!
Rica ederim Dudu, bağırma, öfkene hakim ol.
Asıl sensin Pakize.
Ayol aynaya bak da gör. Kim Dudu, kim Pakize?
Şu halime bak, şu halime bak. Senin gibi çirkin, sakil, sinsi suratlı. Ben burada bu cücelerin cücesi boyumla acı çekiyorum ben.
Oo, ben böyle iğrenç iftira görmedim. Ben böyle kendini beğenmeyen bir kadın görmedim. Sinsi de sensin, çirkin de.
Gö- gördünüz mü Periliçe? Ben böyle çirkin sakil deyince nasıl alındı? Halbuki ben olsam ne derim mesela? Ben dünyalar güzeliyim derim. Ben güzellik kraliçesiyim derim. Ben oyum, o ben.
Bak Pakize, ben Betüş'le konuştum. Dudu da şüphe uyandıran hiçbir durum görmemiş. Taci ile konuştum. O da hayatından son derece memnun. Dudu'yla görüştüm. Bende de hiçbir soru işareti uyanmadı.
Acaba siz sihirli aynadan onu izlediniz mi? yirmi dört saat içinde neler yaptığını biliyor musunuz? Gördünüz mü?
Bana bak parmak Pakize, haddini bil. Ortada bir şüphe yokken kimse kimseyi sihirli aynadan izleyemez. Periliçem, İsterseniz sihirli aynadan geçmişime bakabilirsiniz. Hiçbir şey bulamayacaksınız.
Çünkü sihirle koruma yapmıştır. O geçmişi olduğu gibi değil, olması gerektiği gibi göstermiştir.
Bak Pakize, eğer durumu kurtarmak için iftira atıyorsan bil ki cezan çok uzun sürecek.
Peki ya ben haklıysam o zaman ne yapacaksınız?
Hala iftira atmakta devam ediyorsun.
Ben bir yanıt istiyorum. O zaman ne yapacaksınız?
O zaman Dudu'yu parmak Dudu yapacağım.
Ay, o Dudu benim, o Pakize diyorum.
Pekala. Ben şimdi ikinizi de bir teste tabi tutacağım.
Tamam, çok güzel.
Soracağım sorulara aynı anda cevap vereceksiniz. Taci ile ne zaman evlendiniz?
bin dokuz yüz elli yedi. Sen nereden biliyorsun? Bak, bak. Dersini nasıl iyi çalışmış da gelmiş.
Peki Taci'yi ne zaman köpek yaptınız?
bin dokuz yüz altmış yedi.
bin dokuz yüz altmış yedi.
Bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Canım şatomun yanına şatosunu diktiği zaman söylemişti. Ayrıca gelmiş, sihirli aynamdan bütün hayatımı izlemiş, her şeyime bakmış. Ezberi iyidir.
Kendini anlatıyor Periliçem. Demek sen bütün hayatımı izledin. Peki, şöyle bir teklifim var. Mesela bu gece kendi şatosuna çağırsın Faruk Bey'i. Davranışlarımızdan o mu Dudu ben mi anlarsınız.
Niye bu kadar gerildiniz?
Canım e, sırf masumiyetimi kanıtlamak için o kadın budalası adamı neden evime çağırayım ki?
Bence çağırın. Eğer masumsanız Pakize bunun bedelini çok ağır ödeyecek.
Şimdi adamı çağırıp akşam bize gelir misiniz mi diyeceğim. <laughs>
Tamam, peki çağırmayın. Onu ben sihirle size göndereceğim.
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin, çok.
Hangimiz ödeyecek göreceğiz Pakize.